Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Bungee jumping, adrenalin tutkunlarının favori aktivitelerinden biridir. Yüksek bir yerden bağlı oldukları bir ip ya da lastik kordonu ile serbest düşüş yaparak yaşadıkları heyecan dolu deneyim, birçok kişinin unutamayacağı anlar arasında yer alır. Bu eşsiz aktivite, fiziksel sınırları zorlamak ve korkuları yenmek isteyenler için mükemmel bir seçenektir. Kökeni ve tarihçesi. Bungee jumping, kökenleri eski Pasifik adalarına dayanan bir geleneğin modern versiyonudur. Bu geleneğe göre, yerel halk genellikle hasat zamanlarında veya gençlik ritüellerinde, ağaçlardan veya yüksek kayalıklardan bağlı oldukları ip ya da lastiklerle atlayarak eğlenirlerdi. Ancak, modern bungee jumping aktivitesi, 20. yüzyılın sonlarına doğru, özellikle 1970'lerin sonlarında Yeni Zelanda'da gelişti. Bu dönemde, bir grup maceraperest, geleneksel Pasifik adalarının sıçrayış tekniklerinden esinlenerek, modern bungee jumping ekipmanını kullanarak ilk atlayışlarını gerçekleştirdi. Nasıl yapılır? Bungee jumping, katılımcıların belirli bir yükseklikten serbest düşüş yaparak, sonunda gerilmiş bir halat tarafından durdurulmalarını içerir. Bu duruş, hızla düşüş esnasında oluşan ivmeyi yavaşlatır ve katılımcıya güvenli bir şekilde yukarı doğru geri çeker. Bungee jumping genellikle köprülerden, yüksek binalardan veya özel olarak inşa edilmiş platformlardan yapılır. Katılımcılar genellikle profesyonel eğitmenler tarafından eğitilir ve atlamadan önce güvenlik talimatları alırlar. Güvenlik önlemleri. Bungee jumping, doğası gereği riskli bir aktivitedir ve doğru güvenlik önlemlerinin alınması son derece önemlidir. Güvenli bir bungee jumping deneyimi için sağlam ekipman, deneyimli eğitmenler ve uygun bir atlayış alanı gereklidir. Katılımcılar genellikle sağlık koşulları hakkında bilgi vermek zorundadırlar ve atlamadan önce güvenlik talimatlarına uymaları beklenir. Deneyim ve sonuç. Bungee jumping, adrenalin tutkunları için unutulmaz bir deneyim sunar. Atlayıştan önceki heyecan verici bekleme süreci ve serbest düşüş esnasındaki adrenalin dolu anlar, katılımcıların yaşamlarında unutamayacakları bir deneyim olabilir. Atlayışın ardından, genellikle yoğun bir mutluluk ve başarı hissi yaşanır. Birçok kişi, bungee jumping deneyimini tekrar yaşamak için sabırsızlanır. Bungee jumping, fiziksel ve zihinsel sınırları zorlamak isteyenler için eşsiz bir aktivitedir. Ancak, katılımcılar her zaman güvenliği ön planda tutmalı ve profesyonel bir işletme ile çalışmalıdırlar. Güvenli bir şekilde yapıldığında, bungee jumping unutulmaz anlar ve yeni deneyimler sunabilir.
Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.